Merhaba öğretmenim arkadaşlarım. Şimdi bir tane ev yaptım. Bu evimi derste zaten gösterdim. Boyadım içini ve yaptım. Şimdi size göstereyim. Burada camlarım ve çiçeklerim, kapım ve küçük bir tavşan. Evet. Burada küçük bir anahtarımız var. Açıyoruz. Aa, git buradan. Burada bir tane banyomuz. Burada merdivenlerimiz. Burada bir tane mutfağımız. Yemek masası, kedi tabağı. Burada bir tane cam. Burası salonum. Kedicik var bir tane. Sonra burada bir kızım var. Burada ve yatağı var. İçinden çıkıp girebiliyor. Ondan sonra kız geçin inşallah. Böyle şurada bir tane dolabım var. Montum zaten. Şöyle açacağım. Bir dakika. Mont var, elbise var, ayakkabı var, her şey var. Bot bile var. Sonra böyle kapanabiliyor. Burada küçük bir televizyon var. Arkasından da bir tane televizyon var. Ve şurada küçük bir kumanda var. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.